Merhaba işçi arkadaşlarım, 4D Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar oylama yapmıştık ve bu oylamada benim de video yapmamı istemiştiniz. Bundan dolayı maaş videosuyla sizlerin karşısına çıkmaya karar verdim ve şu an maaş videosunu yayınlıyorum arkadaşlar. 14 Ekim'de ne kadar maaş alacaksınız buna bakacağız birlikte. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz gibi gün sayısı 30 gün, çalışılan gün sayısı 22 gün ama 30 günden hesaplanıyor. Pazar çalışmamız yok, cumartesi çalışmamız yok. Eğer ki varsa ekleme yapabilirsiniz. Vergi oranı 0.27'den hesaplanmıştır. Bildiğiniz gibi Aralık'ta dahil 0.27 vergi diliminde olacağız. Ocak'tan sonra 0.15 vergi diliminde olacağız arkadaşlar. İple çekiyorum yani ocağı. <laughs> Şimdi gelirlerimize bakalım. Eğer ki arkadaşlar yevmiyeniz 294.24 TL ise bunu 30 günle çarpıyoruz. Brüt olarak 8827.2 TL alacaksınız arkadaşlar. Pardon, alacaksınız derken bu sadece brüt yevmiyenizden, yevmiye sadece hesaplanmış haldir. 30 güne çarpıldığında, yani buna ilave gelecek sosyal yardımdır, yemektir, yoldur, bunlar da ilave olacak. Şimdi sosyal yardım 915.5 TL'ye ilave ediyoruz. Bunların hepsi brüt arkadaşlar. Yemek yardımı 615.12. Şimdi siz buna az diyebilirsiniz. Evet. Çünkü arkadaşlar yemek ücreti daha dahil değil yani. Ayın 15'inden sonra yemek ücretleriniz artacak. Ben bununla da ilgili video yapmıştım. Yalçın Aygün de bununla ilgili video yapmıştı. Kanalda hala bakabilirsiniz videoyu da arkadaşlar. Yemek ücreti ne kadar gelecek buna da bakabilirsiniz. Ne kadar arttı. Yani demek şu an hatırlamıyorum ama 800'lerde 4-500'den fazla bizim kazancımız oluyor arkadaşlar yemek ücretinde. Yemek muaf 24.68 TL, yol 648.30 TL, giyim ve ek ödeme 52.98 TL, cumartesi pazar çalışması az önce söylediğim gibi yok. UBGT çalışması yok. Genel toplam arkadaşlar gelirlerin toplamı 11.084.71 TL yapıyor. Şimdi kesintilerimize bakacağız. Bunlar gelirlerimiz. Kesintilerimiz ne kadar? SK matrahı 10.803 TL. SK kesintisi 1620 TL. Gelir vergisi matrahı 9229 TL. Gelir vergisi kesintisi ise 1391 TL. Damga vergisi matrahı 11.084 84. Damga vergisi 35.02 TL. AGİ'miz bildiğiniz gibi artık bir seneden fazla yok. Sendika kesintimiz ise 235.39 TL sendikaya kesiliyor arkadaşlar.
Bir günlük yevmiyemiz. Kesintilerin toplamı 3282.263 TL. Şimdi net ödenecek tutar yaklaştırayım bakın. Net ödenecek tutar arkadaşlar bu ay 7802.447 TL alacaksınız. Yani arkadaşlar şimdi tam bu çıkmayabilir. Neden? Engelli indiriminiz vardır veyahut gece çalışırsınız veyahut cumartesi pazar çalışırsınız. Yani bunlar varsa arkadaşlar, gece mesaisi varsa, bunlar varsa arkadaşlar mesela daha çok şey var. Bunlar varsa tabii ki de oynama yapabilir. Yani bu aralıkta olacak. Bunu bilin yani. 8000 olabilir, 7800 olabilir. Yani bu aralıkta olacak. Sorunuz varsa arkadaşlar yorum kısmına yazabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize güzel günler dilerim.